Arkadaşlar bakın Alpaslan'a. Alpaslan Batman oldu. Uhu. Alpaslan. Ay. Çok korktu ama bak bak çok korktu. Hoppa. Zıplıp daha zıplıyor. Yukarıya doğru Batman gibi uçuyor. Metehan. Bakalım Metehan nerede? Binecek misin oğlum sen de? Neden?
Ben öbürüne gideceğim.
Sen diğer zıp zıpa mı gitmek istiyorsun?
Evet.
Tamam anneciğim. Birazcık Metehan korktu. O yüzden Alpaslan burada zıp zıpa binecek.
Baba bak bak.
Hop, sonra diğer zıp zıpa gideceğiz. Arkadaşlar Metehan korktuğu için küçük zıp zıpa geldik. Burada zıplayacaklar şimdi. Çok eğlenceli bir zıp zıp burası. Daha önce de gelmiştik. Çok beğenmişlerdi. O yüzden tekrar geldik. Metehan. Ay Metehan düştü.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Zıplamaya geldik.
Evet, zıplamaya geldi Metehan'la Alpaslan.
Biraz.
Metehan burada. Alpaslan nerede? Aa, Alpaslan ileride. O da orada zıplıyor. Evet. Bugün çok sıkılmışlardı. Enerjilerini atsınlar diye getirdik buraya. Bakar mısınız ne kadar eğleniyor.
Anne gece oldu gece.
Gece olmadı daha. Akşam oldu. Gece olunca yatacağız. Arkadaşlar biz zıplamaya devam ediyoruz. Biz biraz daha zıplayacağız. Hoşça kalın şimdilik. Bay bay. Sizi çok seviyoruz.